Herkese merhaba. Sağımdaki kameradan Facebook, LinkedIn ve YouTube sayfamdan canlı yayındayım. Cep telefonumdan da Instagram'dan canlı yayındayım. Bugün bir ilk gerçekleştiriyoruz. Ben aslında çok uzun bir zamandır, bilenler bilirler, çok da fazla Instagram hesabımda bunun reklamını yapmıyorum ama uzunca bir zamandır başlarda yapmıştım. Ne yapıyorum? YouTube'da tabii ağırlıklı olarak ilk zamanlar, son günlerde dediğim gibi LinkedIn ve Facebook'u da ekledim. Canlı yayın yapıyorum. dört beş aydır devam ediyor. Hafta içi her gün, e, hafta içi her gün yirmi otuzda yapıyordum. Bu Ramazan'ın sonlarına doğru biraz güncelledik. Yazın da gelmesiyle birlikte yirmi bir otuzda canlı yayında genellikle tek başıma gündemi anlatıyorum. Zaman zaman konukları da ağırladığım oldu YouTube kanalımda. Siyasi liderleri ağırladım. Onlara da devam edeceğim ama Ramazan sonrasında şimdilik hala tek başıma gündemi anlatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, e, dört platformda, sosyal medya platformunda, gerçi YouTube'u sosyal medya platformu olarak saymıyor uzmanlar ama bir arama motoru o. E, dediğim gibi üç sosyal medya platformu, bir de arama motoru YouTube'da canlı yayınımıza başladık. Herkese merhaba diyelim bir kez daha. Alper Altun e, hesaplarından gündemi anlatmaya başlayalım. Videomuzun başlığı Muhsin Yazıcıoğlu cinayeti davasının mahkemesinin görülmesine tam bir hafta kala e, bu davada tanık olarak dinlenecek kişi hayatını kaybetti bir kaza sonucu. Çok çok enteresan, çok şüpheli bir ölüm. E, birazdan detaylarına değineceğim, değineceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Cezayir Devlet Başkanı'nı ağırladı. Orada yaptığı konuşmada ana gündem maddesini bir kez daha Finlandiya'nın, İsveç'in NATO üyeliği ve Türkiye'nin bunu veto edeceğini açıklaması. Bu konu dünya gündeminde de ağırlığını korumaya devam ediyor arkadaşlar. Bununla ilgili yeni açıklamalar yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan. İsveç'ten bir heyet gelecekti Türkiye'ye. İsveç'ten başka bir adım e, atıldı. Türkiye'nin bu e, karşı açıklamalarında, olumsuz açıklamalarının karşısında yeni adımlar atıldı. Yine Türkiye'nin hoşuna gitmeyecek adımlar bilinçli olarak. Bunlara da hızlıca değineceğiz. Şöyle bir haber akışımı ben açayım arkadaşlar ve tek tek sırayla başlayalım. Dünyadan, Türkiye'den gelişmeleri aktarmaya. Ortalama on beş yirmi, bazen yirmi beş dakika sürüyor gündemi anlattığımda. Konuk yayınlarımda bir buçuk saati bile olduğu zamanlar oldu. Ama aynı zamanda e, T G R T Haber e, kanalında olduğum için şu anda buradaki yayınlarımı çok da fazla uzatmıyorum. Çünkü hafta içi on ikide yayınlarım oluyor. E, televizyon canlı yayınlarım oluyor. Kendi bültenim yirmi beşinci saat sıfır sıfırda başlıyor. Ki bugün pazartesi günleri olmuyor, salıları başlıyor. Bugün spor programı var, bilmeyenler için bir kez daha tekrarlayayım. Ama yine de haber merkezinde bulunmam gerektiği için dediğim gibi yarım saati geçirmemeye çalışacağım bu yayını en fazla. Şimdi Evet, biliyorsunuz İsveç-Finlandiya konusu bir haftadır neredeyse konuşuluyor. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bu konuya sıcak bakmadığımızı söyledi. Hangi konuya? Gündemi çok iyi takip etmeyenler için kısa bir özet geçeyim. Ukrayna-Rusya savaşında seksen ikinci günü geride bırakıyoruz ve bu süreçte özellikle işte kırkıncı ellinci günden sonra Finlandiya ve İsveç gibi e, silahlı kuvvetleri, ordusu neredeyse hiç olmayan ve aynı zamanda da NATO üyesi olmayan, yani bir saldırı durumunda hiçbir koruma gücü olmayan iki ülke, bunca yıldır tarafsız kalmayı tercih eden bu iki ülke, Rusya'nın bu işgal girişiminden sonra NATO'ya üye olma taleplerini dile getirmeye başladılar ve NATO yetkilileri de başta Genel Sekreter Stoltenberg olmak üzere buna sıcak baktığı yönünde açıklamalar yaptı ve bu süreç hızlı bir şekilde ilerleyecek gibi gözüküyor ama bunu gündeme getirmesinden sonra hem Finlandiya'nın hem de İsveç'in Rusya, Putin yönetimi buna şiddetle karşı çıkıyor. Zaten Ukrayna'yı işgal etmesinin sebeplerinden birisi olarak da bunu gösterdi. Ukrayna'nın NATO'ya üye olmasını Zelenski yönetimi de e, zaten bu işgal başladıktan sonra bu NATO üyeliği konusundaki ısrarından vazgeçti. Ama şimdi İsveç ve Finlandiya'yı NATO'ya üye olma konusundaki taleplerini gitgide her geçen gün yeni açıklamalarla artırdığını görüyoruz. Yine Putin yönetiminden, Putin'in kendisinden, Kremlin sözcüsü Peskov'dan, Dışişleri Bakanı Lavrov'dan, e, Savunma Bakanı Şoygu'dan hepsinden ayrı ayrı e, üst üste açıklamalar gelmeye devam ediyor. Finlandiya'da, İsveç'te eğer böyle bir adım atarsa bunun mutlaka karşılığı olur diye tehditvari açıklamalar yapıyorlar. E, netice itibarıyla e, Rusya'da zaten Ukrayna'nın NATO'ya üye olmaması, olmasını istememesinin sebebi burnunun dibinde NATO gücünün bulunmasını istemiyor. E, Finlandiya'nın da yine keza hemen doğuda bin dört yüz kilometrelik bir sınırı var Rusya'ya. E, oraya NATO savunma güçleri, silah e, gelişmiş e, teçhizatlar, silah mühimmatları, bunların hepsinin sınır boyunca dizilmesini istemiyor Rusya e, ve o yüzden de kesinlikle İsveç'in de İsveç'in de yukarıda kuzeyden e, deniz sahası bölgesinde bir, bir komşuluğu, sınırı var. E, Rusya'ya. Bu iki ülkenin NATO üyesi olmasını asla istemiyor. Tam da böyle bir dönemde e, tüm bu tehditvari açıklamalara rağmen İsveç'te, Finlandiya'da e, ısrarlı bir şekilde biz başvuru sürecimizi başlatıyoruz derken sürpriz bir şekilde Türkiye'nin bu açıklaması dünya kamuoyunu e, Batı ülkelerinde, küresel medyada özellikle e, çok ciddi sarsmış durumda. E, gerçekten Türkiye, İsveç ve e, Finlandiya'nın NATO üyeliğine evet demez mi? Yani bu ne anlama geliyor? NATO kuralları gereği eğer NATO bünyesine yeni bir ülke alınacaksa tüm ülkelerin kabul etmesi gerekiyor. Bir ülke bile reddederse, veto ederse bir başka ülkenin NATO'ya girişini, o ülke giremiyor NATO'ya. O yüzden e, Türkiye eğer veto ederse Finlandiya'da, İsveç'te ne kadar isterse istesin, Amerika'da, İngiltere'de NATO üyesi hangi ülke varsa hepsi birden ne kadar isterse istesin İsveç'in, Finlandiya'nın NATO üyesi olmasını Yapamazlar. NATO üyesi olamaz bu iki ülke. Türkiye istemedikçe. Türkiye'yi bir şekilde ikna etmeleri gerekiyor. Hatta bu yüzden de işte İsveç'ten hemen apar topar bir bürokrat heyeti Türkiye'ye gönderilmeye çalışılıyordu ki bugün yeni bir açıklama geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan hiç zahmet etmesinler, boşuna gelmesinler dedi. Cezayir e, Cumhurbaşkanı'nı külliyede ağırlarken basın toplantısında e, bu konuyla ilgili değerlendirmelerini yaparken apaçık bunu söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Boşuna İsveç heyet göndermesin dedi. E, bir yandan da e, aslında sebep olarak Türkiye'nin itiraz sebebi olarak başta İsveç olmak üzere Finlandiya'da keza öyle ama ağırlıklı olarak İsveç P K K terör örgütüne çok net bir şekilde e, destek veriyor uzunca bir zamandır. E, P K K'nın Suriye uzantısındaki terör örgütü Y P G'nin, e, Y P S'nin pek çok e, başka kolların P K K'ya bağlı liderlerini, sözde liderlerini İsveç'te en üst düzeyde Başbakan nezdinde, Dışişleri Bakanı nezdinde ağırlıyorlar, kabul ediyorlar, onlarla görüşüyorlar, yardımlarda bulunuyorlar tıpkı Amerika gibi silahlı yardım olsun, başka yardımlar olsun. Çok açıktan bir destek var P K K terör örgütüne İsveç'ten. Türkiye'de diyor ki terör örgütüne yardım eden bir ülkenin NATO'da ne işi var? Ee, bunu sebep olarak gösteriyor Türkiye. Aynı zamanda sadece tabii P K K değil, FETÖ'ye de destek veriyor İsveç. İsveç'te başta Malmö olmak üzere Türklerin de yoğun olarak yaşadığı bu İskandinav ülkesinin belli şehirlerinde e, FETÖ'den aranan firariler de bu ülkede, onların da bir kısmı İsveç'te yaşan, yaşıyor ve İsveç e, yönetimi tarafından korunuyor. E, Türkiye'nin iadesini istemesine rağmen otuz üç ayrı dosya vardı. İadesi istenen isim vardı hem P K K'dan hem FETÖ'den bildiğim kadarıyla. E, bunları da iade etmeyeceğini çok açık bir şekilde ifade ediyor. E, tam anlamıyla koruma altına almış İsveç. Bir yandan da aman bizi veto etme demek için heyet gönderiyor. Finlandiya'da da durum çok da farklı değil İsveç kadar olmasa da. E, bakalım e, nasıl sonuçlanacak bu durum? E, Türkiye'nin e, üyeliğe itirazı, iki ülkenin üyeliğe itirazı, veto edeceğini açıklaması Türkiye'yi nasıl ikna edecekler? Türkiye biraz da sanki ikna edilmeyi bekliyor gibi. Çünkü hem e, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın hem Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu biraz daha az sertlikte açıklamalar yapıyorlar. Göreceğiz. Aynı zamanda tabii Türkiye-Rusya-Ukrayna savaşında en başından beri bir denge politikası güttüğü için e, bu NATO üyeliğini veto edeceğini açıklaması Rusya'nın da hoşuna gitmiştir doğrusunu söylemek gerekirse. Ben kendi açımdan böyle düşünüyorum. Türkiye hani sadece e, Rusya açısından düşündüğü için mi veto ediyor? Hayır, ama sebeplerden birisi de sanki böyle gibi. E, Rusya ile olan dostluğunu biraz daha pekiştirebilmek, belki işte buğday noktasında, ondan sonra gıda noktasında ki dünyanın en büyük ihracatçısı, en son Hindistan da buğday ihraç etmeyeceğini açıkladı. Bu anlamda Türkiye çok da fazla zor duruma düşmemek adına enerji alanında, işte e, buğday başta olmak üzere veya ayçiçek yağı başta olmak üzere bunlarla ilgili sıkıntıları çok fazla hissettirmemek adına e, Türkiye Cumhuriyeti yönetimi e, Rusya ile de e, arayı iyi tutmaya çalışıyor. Bu anlamda bu veto edeceğiz açıklaması Rusya'nın da oldukça hoşuna gitmiştir diye düşünüyorum ben. E, ama Batı ülkeleri tam anlamıyla şokta, nasıl olur da. Hatta şimdi Kanada'da Yunanistan kökenli bir e, senatör, milletvekili diyor ki Türkiye'yi NATO'dan atalım. Ve Türkiye'de örnek gösteriyor. Diyor ki siz Yunanistan olarak, e, Yunan milletvekiline ithafen söylüyor tabii bunu. Yunanistan bir zamanlar Makedonya NATO'ya üye olmak istediğinde sadece ismi hoşuna gitmediği için on yıl veto etti ve bekletti. En sonunda şart olarak dedi ki ismim Makedonya değil de Kuzey Makedonya olursa o zaman ben veto kararımdan vazgeçerim dedi. Ve ilk başvurusundan on yıl sonra artık Makedonya değil de yeni ismiyle Kuzey Makedonya NATO'ya kabul edilebildi. Ee, Yunanistan vetosunu kaldırdı. O yüzden Türkiye'de madem e, bu şekilde herkes istediği mazeretin arkasına sığınarak veto edebiliyor, biz niye etmeyelim düşüncesiyle e, bu kararının arkasında duruyor. Durum böyle arkadaşlar. Şöyle bir ben bir yandan e, Instagram'da canlı yayında durum nedir? Şöyle bir açabilirsem bilgisayarımdan eğer bir... Ben bu yayınlarımda arkadaşlar yorumlar varsa, sorular varsa onları da interaktif bir şekilde yayın yapmaya çalışıyorum. Ee, ve izleyicilerimi de yayınıma dahil etmeye çalışıyorum. En azından onların yorumlarını, sorularını okuyarak. Ama şu anda bilgisayardan baktığım kadarıyla e, evet canlıdayız. Oradan görüyorum. Biraz uzakta olduğu için telefon. Şuradan bilgisayardan açabilirsem yorum sayfasını ama maalesef. Neyse bugünlük sadece e, Instagram'da böyle bir e, sadece kendi yayınımı yapayım. Çok interaktif bir yayın olamayabilir. Ama aynı zamanda arkadaşlar YouTube, LinkedIn ve e, Facebook sayfamdan gelen yorumlar olursa da mesela Ali Yusifli isimli izleyicimiz iyi yayınlar e, demiş. Şu anda bizi izleyen ve yorum yazan izleyicilerimizden bir tanesi. Devam edelim diğer gündem maddelerine. Gelelim Muhsin Yazıcıoğlu ile ilgili gelişmeye arkadaşlar. Çok enteresan, en başta da söylediğim gibi sıra dışı bir durum. Ee, yirmi altısı yirmi altı Mayıs'ta bir dava görülecekti. Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayatını kaybettiği o kazayla ilgili, ki bunun aslında kaza olmadığına dair çok uzun yıllardır hala en başından beri o helikopter kazasının olduğu zamandan beri bunun kaza olmadığına inananların sayısı çok çok fazla.
E, ve bu dava hala kapanmadı, devam ediyor, karara bağlanmadı. E, soruşturmalar devam ediyor. Bununla ilgili yeni bir duruşma vardı. Şöyle bir özetini geçeyim. E, bu duruşma yirmi altısıydı dediğim gibi. Burada yirmi üç Mayıs'ta, yani üç beş gün kalmış neredeyse, yirmi üç Mayıs'taki duruşmada tanık olarak dinlenecekti. Kim? Ee, Erol Yıldız arkadaşlar. Polis memuruydu kendisi. Ve Muhsin Yazıcıoğlu'nun da bir dönem yakın korumalığını yapmıştı Erol Yıldız. Ve Yazıcıoğlu'nun ölümüyle ilgili davanın yirmi üç Mayıs'ta görülecek duruşmasında da tanık olarak dinlenecekti. Ve yirmi üç Mayıs'a birkaç gün kala Ankara'da kendi otomobilinin altında kalarak, kendi otomobilinin altında kalarak Erol Yıldız, polis memuru, bir zamanlar Yazıcıoğlu'nun yakın korumalığını yapan Erol Yıldız hayatını kaybetti. Çok çok şüpheli bir durum. Birkaç gün kala böyle önemli bir duruşmada tanıklık yapacağı bir duruşmadan birkaç gün önce hayatını kaybediyor kendi aracının altında kalarak. Biraz detaylara bakalım. Kaza sabah saat on otuz sıralarında e, Keçiören'de Ayvalı Mahallesi'nde meydana geliyor arkadaşlar. Ve iddiaya göre Meclis Koruma Daire Başkanlığı'nda görev yapan polis memuru Erol Yıldız'ın sıfır altı K H A otuz beş plakalı otomobili çalışmıyor. Ve bunun üzerine Yıldız otomobilini iterek çalıştırmak istiyor. Yıldız bu sırada geri geri kayan aracın altında kalıyor. Ağır yaralanıyor. Ambulansla Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılıyor Erol Yıldız ve doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamıyor. Erol Yıldız iki bin dokuz yılında hayatını kaybeden Büyük Birlik Partisi kurucu Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun yakın korumalığını yapan bir isimdi. O yüzden tanık olarak dinlenecekti. Ve Yazıcıoğlu ile beraberindeki beş kişinin ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmaya FETÖ elebaşı Fethullah Gülen ve örgüt yöneticilerinin talimatları doğrultusunda müdahale ederek örgütün amaçları doğrultusunda yönlendirmede bulunup yardım ettikleri öne sürülen on dokuz kişinin yargılandığı Kahramanmaraş ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde tanık olarak dinlenecek üç korumadan biriydi Erol Yıldız. yirmi üç Mayıs Pazartesi günü haftaya görülecekti duruşma. Ankara'dan Segbis'le katılacaktı bu Kahramanmaraş'ta görülecek duruşmaya Erol Yıldız ve bir hafta kala hayatını bu şekilde kaybetmiş oldu. Tabii bu kazadan sonra sabah dediğim gibi on otuzda meydana geldi kaza arkadaşlar. Hemen bir soruşturma başlatıldı.
Onunla ilgili yeni bir haber de var. Az önce haber sitelerine düştü bu soruşturma haberi. Onunla ilgili detayları da hemen sizlerle başlat, e, paylaşayım. Ankara Başsavcılığı tarafından başlatıldı soruşturma ve Büyük Birlik Partisi kurucu Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun koruma polisi Erol Yıldız'ın ölümüne ilişkin başlatılan bu soruşturma ile ilgili ayrıntılara baktığımızda e, Meclis Koruma Daire Başkanlığı'nda görevli olan ve geçmiş dönemlerde helikopter kazasında yaşamını yitiren B B P kurucu Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun yakın korumalığını yapan Erol Yıldız bugün hayatını kaybetti diye bu haberde de, soruşturma haberinde de tekrar hatırlatılıyor. Ee, Ankara Keçiören ilçesine bağlı Ayvalı mahallesinde çalışmayan otomobilini itmeye başlayan Erol Yıldız aracın geri gelmesiyle kaza geçiriyor. Detaylar yine aynı şekilde anlatılmış. Evet, sadece soruşturma başlatıldığına dair bir bilgi var. Soruşturmayla ilgili, başlatılan soruşturma ile ilgili yeni bir detay yok. En son gelişme bu e, Erol Yıldız'ın hayatını kaybetmesiyle ilgili, bu kazayla ilgili soruşturmada ayrıca başlatılmış arkadaşlar. Bakalım o soruşturma sonucunda ne çıkacak, nelere ulaşılacak, farklı bir durum, şüpheli bir durum var mı? Gerçekten aracı kendi kendine geri kayarken mi onun altında kalıp hayatını kaybetti? Yoksa bir dış müdahale var mı? Güvenlik kamerası görüntüleri var mı o bölgede? Yoksa yok mu? Yoksa daha da şüpheli zaten güvenlik kamerası görüntüleri olmaması. Ya da işte aracının bu şekilde geri geri kayarak e, bu şekilde hayatını kaybettiğini kimler söylemiş, tanıklar kim? Bunların hepsi ortaya çıkacak. Bilmiyorum, yorumlar kısmına, YouTube kanalımdaki videonun altına siz de düşüncelerinizi yazarsanız doğrusu e, yorumları merak ediyorum arkadaşlar. Diğer gelişmelere geçelim. Böyle e, gündemde en çok konuşulan gün içerisinde geride bıraktığımız yirmi dört saatte yine Instagram'da ilk kez bu canlı yayını açtığım için e, zaman zaman tekrarlıyorum, hatırlatıyorum. Arkadaşlar e, neler var neler yok, e, devam ediyoruz. En çok konuşulan haberler. Dediğim gibi Cumhurbaşkanı evet demeyiz dedi. E, İsveç'ten bürokratlar e, Ankara'ya geliyor demiştik. Az önce üzerine uzun uzun konuştuk. İkna etmeye çalışacaklar Türkiye'yi sözde. E, konut sektörüyle buluşmuş Nurettin Nebati, Hazine ve Maliye Bakanı, fırsatçılara izin vermeyeceğiz diyor. Ama maalesef daha o sıfır doksan dokuzluk, sıfır seksen dokuzluk ilk kez konut alacaklar için açıklanan yeni paketin o açıklamanın yapılmasından saatler sonra hemen pek çok e, konut fiyatı belli bu e, konutların satıldığı internet sitelerinde, platformlarda hemen yüzde yirmilik aşağı yukarı artışlar yaşandı bile. Onları tek tek tespit ettik diyorlar. Bakalım gerekli yaptırımlar yapılacak mı? Bunun haberlerini de biz de yapabilecek miyiz? Görebileceğiz mi gerçekten bu gelişmeleri? Yoksa bu sözler havada mı kalacak? Hepsini göreceğiz. Şimdi bir diğer gelişme. Merhaba arkadaşlar. Bitsin, geliyorum birazdan.
Evet. Bir yandan Mehmet Aydın, Yakup Sağlam sağ olsunlar. Ee, bizim aynı saatlerde çalıştığımız arkadaşlarımız, haber spikeri Mehmet Aydın, editör arkadaşım e, Yakup Sağlam da şöyle bir odayı ziyarete geldiler. Bilmiyorum, belki de yayına girmek istediler ama inşallah onu da yaparız en kısa zamanda arkadaşlar. Ee, şimdi devam edelim. Birkaç gelişmeyi daha sizlerle paylaşmaya. Evet, neler var? DAEŞ'li canlı bomba Ankara'da yakalandı. Bir eylem hazırlan- hazırlığındaydı. Bill Gates'in açık açıklaması var. Aşıya çip koyduğu iddiasına yanıt verdi. Ee, yine aynı soru soruldu. E, ne yanıt verdi? Hemen şöyle bir bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Bunun trajik olduğunu söylemiş. Yani e, bu tip açıklamaların Bill Gates koronavirüs aşılarının çip yerleştirdiğine dair iddialarla ilgili verdiği cevapta kovid on dokuz aşılarına izleme mikroçipleri koymasıyla ilgili bir komplo teorisinin insanları aşı yaptırmamaya itmesinin trajik olduğunu söylemiş. Yani bunların komplo teorisi olduğunu söylüyor. Ee, Bill Gates. Kendisi Microsoft'un kurucusu, yazılım noktasında bir şirketin sahibi, kurucusu ama bu aşı konusuna uzun yıllardır kafayı takmış durumda. Bir de Bill Gates ve Melinda Gates Vakfı üzerinden bu konulara ağırlık vermeye başlamıştı son on on beş yılda. Diyor ki insanları takip etmekle ilgili neden insanların yerlerini bilmekle ilgilendiğimi düşündüklerini bilmiyorum. Buna hala gülmem gerekiyor ama insanları aşı olmaktan alıkoyuyorsa o zaman bu trajik diyor. Bill Gates yaptığı açıklamada bir televizyon programına katılmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Çok fazla detay var ama kısaca bunları söylemiş Bill Gates. Ne kadar inandırıcı, ne kadar doğru? Gerçekten böyle bir master planı var mıydı? Ee, yok muydu? Bir yandan da pandemi sonlanıyor. Böyle bir aşı tereddütü, aşı karşıtlığı dünyada da Türkiye'de azaldı. Şimdi de bu tarafı var. Artık e, o kadarını doğrusunu söylemek gerekirse ben bilemiyorum. E, buğday fiyatları yükseliyor arkadaşlar. Neden? Hindistan, e, Türkiye'de Hindistan'dan buğday ithal edeceğini açıklamıştı. Hatta birkaç ülkeden, bunların arasında Hindistan da vardı. Ama Hindistan e, tüm dünyayı şaşırttı ve dedi ki hiçbir ülkeye buğday satmayacağım. E, yani buğday ihraç etmeyeceğim. Kendi halkımın güvenliği, gıda güvenliğini korumak adına. Böyle olunca da buğday fiyatları sıçramaya başladı. Hatta akşam ben buraya gelmeden önce şöyle bir markete alışverişe girdim. Orada hemen buğdayları ve unu, ondan sonra o tarz buğday ürünleri de baş köşeye koyulmuş bir şekilde ve fiyatlarını da çok da hatırlamıyorum eski fiyatlarını ama sanki biraz yükselmiş gibi gördüm. Siz de aynı şeylere şahit oluyor musunuz? Acaba bir ayçiçek yağı döneminde yaşadığımız krizi buğday ürünlerinde, unda, makarnada yaşayacak mıyız, yaşamaya başlıyor muyuz? Önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Ama Birleşmiş Milletler'den e, Gıda Güvenliği Fonu'ydu sanırım. Oradan bir yetkili geçenlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki eğer Ukrayna-Rusya savaşı bir an evvel sona erdirilmezse e, tüm dünyada çok ciddi bir gıda kıtlığı dönemi başladı, başlayacak şeklinde e, önemli bir uyarı da yaptı. E, kıtlık derken yani bulunamamaktan ziyade fiyatların aşırı uçması da bir nevi insanlar o paraları ödeyip ulaşamadığı için kıtlık anlamına gelebilir. Bir yandan da tabii ki bu ürünlerin bazı ülkeler tarafından tıpkı aşının ilk zamanlarında olduğu gibi çok yoğun bir şekilde satın alınmasıyla birlikte daha gelişmekte olan ülkelerde bunu temin etmekte zorlanabilir, bulamayabilir. Gerçekten de bir kıtlık yaşayabilirler o anlamda. Tehlikeli bir sürece giriyoruz. Biz bunu aylar önce kıtlık kapıda şeklinde Oytun Erbaş'ta bir videomuz vardı. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Gitgide bununla ilgili gıda kıtlığı ile ilgili haberler her geçen gün bu konuyla ilgili açıklamalar yapılmaya devam ediyor. Ee, son bir haber daha verelim. Bronz madalyayı garantiledi diyor. Yine, yine yeni bir haber, sevindirici bir haber. Türkiye'nin ev sahipliğinde düzenlenen Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda elli kiloda yarı finale çıkan milli boksör Buse Naz Çakıroğlu bronz madalyayı garantilemiş. Buse Naz'ı da tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ve yavaş yavaş dediğim gibi yirmi dört yirmi beş dakika geride kaldı. Ben noktalayayım. Bugün aynı zamanda az önce de söylediğim gibi Instagram'dan da canlı yayınımızı yapmış olduk. Ee, Facebook'tan, LinkedIn'den, Facebook hesabımdan, sayfamdan, LinkedIn profilimden, YouTube kanalımdan, Instagram hesabımdan beni izleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve canlı yayını noktalıyorum. Yarın yine yirmi bir otuzda tekrar, tekrar Instagram'da dahil olmak üzere bundan sonra birlikte olmak üzere. Aynı zamanda yarın sıfır sıfırda yirmi beşinci saatte T G R T Haber ekranlarında da olacağım. Bugünlük bu kadar. Yayını kapatıyorum. Hoşça kalın.